Videoma hoş geldiniz. Bugün bir, e, bir gün içerisinde, hatta on üç saat içerisinde, şöyle de göstereyim. on üç saat içerisinde bir milyon yedi yüz elli bin beğeni alan video inceleyeceğiz arkadaşlar. PewDiePie'in videosu, imkansızların adamı. Ee, biliyorsunuz PewDiePie elli milyon abonede kanalını kapatacaktı ama şu anda elli milyon dört yüz dört bin abone arkadaşlar. Bu büyük bir başarı. Ee, şu anda YouTube'da en çok abonesi olan kanal, bireysel kanal olarak gözüküyor. Onun haricinde YouTube'un direkt kendi kanalları var biliyorsunuz arkadaşlar. Müzik bölümü falan. Onların seksen milyon abonesi, bayağı fazla onların abonesi. Şimdi videoyu şöyle kısa bir inceleyelim. Ee, başlatalım şöyle.
Hey, how's it going, Bryce? Now that I've deleted my channel, let's look at some top creators on the site now so I can catch up.
Kanalımı silmiştim diyor PewDiePie. Hadi biraz yaratıcı insanlara bakalım. Böylece onları yakalayabilirim, öğrenelim diyor.
I need to learn how they do it.
Nasıl yaptıklarını.
How do they get in the suggestion bar?
Reklamı kapatalım.
I need to watch and study carefully.
Öğrenmek için izlemeli, öğrenmeliyim.
I want to get a hundred thousand likes on this video. I know, I know it's crazy.
Logan Paul, e, yüz bin abone istemiş.
So hit that like button, smash that like button.
Beğeni tuşuna ezin demiş.
Demolish that
Avengers'tan örnek göstermiş.
<laughs>
So guys, just before we start the video, if we could get fifteen thousand likes on this video, that would be absolutely amazing.
Bu, bunu bilmiyorum bu kimse. Cidden muhteşem olur diyor.
Honestly, that's an absolutely incredible goal. That's a freaking crazy
Arkadaşlar biz de bu videoya bin abone olursak çok sevinirim arkadaşlar. bin abone bizim için bayağı büyük. Bir videomuzda olmuştuk ama o da Growtopia'ydı. Böyle değişik videolarda çekmek istediğim için videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ alt taraftan görürsünüz. Ben bu videoyu önceden izlemiştim. Bir adamın şimdi bir lafı var. Çok güldüm ona.
crazy goal. I just, I don't know if you could do it. Honestly, if we could hit that goal, you'd just make me like the happiest person ever, literally.
Right, you wanna know the best optical illusion of all time that I'm gonna tell you right now?
Beni de en mutlu insan yaparsınız arkadaşlar. Bak.
If you actually go ahead and uh,
Arkadaşlar adam diyor ki, e, şöyle beğeni butonuna basarsanız diyor o maviye dönüşecek diyor. <laughs> Abi, e, çevirmen bile vayamık diye çevirmiş.
click the like button, it turns blue. Honestly, you have to actually go ahead and uh, click the like button, it turns blue. Honestly, you have to try it.
<laughs> Bak adam bile gülüyor.
Try it right now. It's it's the it's
Evet arkadaşlar, siz de basarak o butonu maviye çevirebilirsiniz.
Magic's about to go
Bu cidden inanılmaz bir şey.
on, and maybe, just maybe, they're gonna let me join their scam group.
Hey, you what? Fuck? Like,
Buraları geçelim.
Hey, when you suck, what is up?
Tamam, şimdi PewDiePie'ninkine geldik.
work if you don't get fifty K likes. So I mean, you don't need to hit it or anything, but fucking hit it.
Hey, yo, what is up? fifty million likes, can we hit it on this video?
İlk başta elli milyon abone istiyor.
Danny DeVito, will you suck my dick?
Kanalı, kanalı kadar abone sayısı istiyor.
fifty million likes, can we fucking do it? What is good? fifty million, smash that like button, it's right down there. I know you've seen it. What are you, blind?
Abi şu tipe bak, flüt çalıyor işte. <laughs>
Smash that like like you smashed my face! fifty million likes!
Kafasına kolonya sıkıyor.
You think fifty million is too much?
Yeah.
<laughs>
What about a million?
Arkadaşına soruyor. Jepset'yi arıyor. Jepset the Guy miydi? Öyle bir şeydi. Nasıl okunuyor?
One million likes!
<laughs>
Ah! Destroy that like button like I destroyed your mama's asshole. Kill him. You like it?
Arkadaşını falan öldürüyor.
Myself.
One million likes, buddy.
<laughs> Sokakta bir milyon beğeni diye geziyor arkadaşlar.
One million! One million!
Arkadaşlar, e, bu videoyu da aşağı koyarım. Şu anda dediğim gibi on üç saat içerisinde bir milyon yedi yüz elli bin like alan ve yirmi iki bin dislike alan, dislike boş verin ama şey like sayısına bakalım arkadaşlar. Bu cidden yani bu şu anda rekor olarak gözükebilir arkadaşlar. on üç saat içerisinde bir, e, bir buçuk milyonu geçkin beğenisi var. E, bildiğiniz üzere bir günde de bir milyon, e, aboneli kanal yapmıştı bir seferinde. Adam artık böyle imkansızları başarmaya gidiyor arkadaşlar. Bu videoyu da açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Benim de videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.